Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere öğrenerek para kazanacağımız bir e, siteden bahsedeceğim. Daha doğrusu bir borsa sitesi. E, giriyorsunuz sisteme. Sisteme girdikten sonra kimlik onayı yapıyorsunuz. Her borsa sitesi istiyor tabii bu, bunu sizden. Atıyorum Binance e, kimlik, ön arka yüzü, selfie hepsini ister. Bu borsa sitesinde de aynı şey. E, gerçekten kazandırıyor mu ya da ödeme alabiliyor muyuz? E, kesinlikle bir soru işareti kalmasın aklınızda. Çünkü ödeme kanıtlarını Telegram kanalımdan paylaşacağım. Telegram sayfamdan paylaşacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Ama önce YouTube kanalıma hala abone değilsen aşağıda bulunan abone ol butonlarından kanalıma abone olmayı ve bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsan bildirim zillerini açmayı unutma. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bahsedeceğim sistemin adı e, Coinbase. Yani bu bir borsa sitesi. Coinbase yazalım. Açılan bu sayfada önce bir girsin. Açılan bu sayfada e, sizden öncelikle kimlik arka ve ön yüzü ister. Daha sonra bir selfie onayı ister. Yaptıktan sonra sisteme yükledikten sonra iki üç gün sonra sizlere onay geliyor. Onay geldikten sonra kazanmaya başlıyorsunuz. Sistem iki bin on ikiden beri faaliyet gösteren bir e, borsa sitesi arkadaşlar. Yani güvenilirliğini bilmiyorum ama iki bin on ikiden beri var, yani siz düşünün artık. Öğrenim ve kazanım bölümü bizi ilgilendiriyor. Öğrenim ve kazanım bölümüne bastıktan sonra atıyorum ben e, üç dolarlık bir F E T kazanmışım. Yine bir dolarlık bir F E T kazanmışım. Burada yine bir dolar, yine on dolarlık bir X L M kazanmışım. Nasıl kazanıyoruz? Çok basit. Hemen e, burada öğrenim ve kazanım bölümünde sorulara doğru yanıt vererek. Aslında doğru yanıt vermenize gerek yok. E, sıradan e, bassanız bile zaten sistem onu algılıyor arkadaşlar. Sıradan yanlış olsa bile e, doğru cevabı da kabul ediyor. Bu şekilde çok basit. Ben e, daha öncesinde sorulara doğru cevap, e, doğru cevap diyorum. Daha sonra, daha öncesinde cevapladığım için şu an bende çıkmıyor. Bu şekilde öğrendikçe kazandığınız bir sistem arkadaşlar bu. E, atıyorum hani e, borsa sitesine güvenmediniz e, ya da e, başka bir yere aktarmak istiyorsunuz ya da borsa e, diğer borsa sitesinde e, buradaki coin orada yok. Şurada dönüştürme bölümü var arkadaşlar. Dönüştürme bölümüne girdiğiniz zaman atıyorum e, siz ne kazandınız? İşte U S D coin neye dönüştürme, dönüştürmek istiyorsunuz? Ona dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. E, bu, bu da bu şekilde. Burada e, ödeme şekilleri var. İşte e, adres diyor. Atıyorum işte bizde ne var? Ada var mesela. Atıyorum ada var bizde. Adaya geliyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz adanın üzerine. Burada e, ada adresi var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Buradan da adayı seçiyorsunuz.
Devam et diyorsunuz. Yolluyor. Tabii bir e, çekim ücreti istiyor sizlerden. E, borsa sitesine güvenmiyorsanız bunu bu şekilde yap- yapabilirsiniz. Burada e, arkadaşlarınızı davet edin, e, kazanın bölümü var arkadaşlar. E, bin üç yüz lira yatırdığınız zaman e, satın aldığında veya sattığında her ikinize de yüz otuz bir lira gelir diyor. Hani bunu kullanmak isterseniz ben zaten bağlantıyı aşağıda vereceğim. E, bağlantı kodumla da girebilirsiniz. Hani yatırım yapmak isterseniz tabii ki bu sizin tercihiniz, bir yatırım tavsiyesi değil bu. Onu da hatırlatayım. Sistem bu kadar arkadaşlar kaba, e, kabaca. Bir de şundan bahsedeyim. Hani e, tek seferliğine kazandırmıyor bu. Daha öncesinde bana hani e, bir ay e, bir kere kazandım. üç yüz lira kazandım. Sonrasında da tekrar bir airdrop oldu. Yine oradan da bir yüz elli lira kazandım. Hani sürekli airdrop olan bir sistem bu. E, borsa sitesi bu. Siz de değerlendirebilirsiniz. E, sistem dediğim gibi kabaca bu şekildeydi. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için arkadaşlar. Hoşça kalın.